Ha, bir an yani <laughs> ne kafamda error geldi direkt.
Yok. Error.
Hata raporu 404.
Evet, Ornn geldi. Klasik bir üst koridor. Tabii bu eşleşmede yani üst koridor Ornn güvenilir bir tercih. Kompozisyonda tank ihtiyacını karşılayan bir tercih diyebilirim. Şimdi kim daha iyi düşünüyorum biliyor musun? Orada biraz arada kaldım. Ya iki tarafında çünkü ya iki tank işte bir Pantheon taşıyıcı yakalayabilir. Biraz sanki daha kolay bir kompozisyon, hangi taraf çok emin olamadım. Çok yakın kompozisyon. Çünkü diğer tarafta da Pyke'ın biraz haritadaki etkisi çok değerli. Lynch tarafında Pantheon'un etkisini merak ediyorum nasıl kullanacak. İki tarafında riskli şampiyonları mevcut.
Avantajını çok iyi kullandı Safir. Kastımı dürtecek yalnız. Bir kitle kontrol uyguladı. Arka taraftan gelen Froy ile beraber ilk kanı alacaklar. Volibear. Bu ayı, kızgın bir ayı ilk kanı almayı başarıyor Froy.
Evet.
Canlı totem atat şu an.
Yani güzel, güzel. Yani bu önemli.
Derekil gelecek. Doğrudan IQ'sa gidebilirler. Ses dalgası tutun IQ's attan inecek ve çıkacak pozisyondan. Yalnız bu sefer arka tarafta yakalanan bir diğer isim.
Oo.
Kostüm kötü pozisyonda. Safir de burayı kovalayacak. Kerusha atlayarak geldi pozisyona. Takım olarak çıkacaklar.
Evet. Şimdi mobil olmanın avantajı.
Hiçbir sihirdar büyüsü kullanmadan dediğim gibi çıkmayı başarıyor. No Name ekibi ekstra denen tabii burada.
Evet. Ya
Nike'un tutuşturu tabii bekleme süresinde.
Volibear'ı görmek önemli. Erken bir ejder. Ya Volibear varken bu ejder hiç denenme.
Hop bir zıpkın gol oldu Kerusha ve Nike'un yanında.
Oy.
Yalnız iki kişi birden sabitledi.
Ve çift.
Nike'un Kerusha çok rahat hasar verebilir. İşte kontrol uygulayacak. Bakalım burada ilk skor alabilecek mi? Alt koridor 2'de ikisi.
O bitkinlik geldi.
Yalnız burada skor Nike'ya gidiyor. Karşında Tristan'a giden bir skor Tokas. Bir roket atlayış sıçra.
Oo.
Çekirge gibi pozisyondan çıktı Atat. Kötü pozisyonda ama Pike çok kovalamak istemezsiniz.
Ya çift sihirdar kullandı. Yine skor almaya başardı burada Tokas. Şimdi Froy alt koridor baskını tam yok ama ejdere giriyor.
Dediğim gibi Froy şöyle bir ejdere başladı yalnız. Doğrudan No Name Froy'a odaklanabilir. Öte taraftan Safir de geliyor. Kostum ormancısına destek olmak için geldi. Şimdi toplandı Lynch. Kerusha oradan atlayabilir.
Ama riskli.
Yalnız çekmeyi başardı. Nike üzerine bir ses dalgası gelirse patlayıcı yük de şöyle bir tuttu tabii.
Evet.
Tokas kostüm alanı kapatmaya devam ediyor. Kerusha kendi güvenliğe atmayı başardı. Yalnız Nike çok tek kalmış olabilir. Bu aşamada Nike iyi oynadı. Lynch ilk ejderini aldı.
Bu arada Dianorex da yürümüş. Riskli.
Geri dönüşü bozdular. Bir zıpkın. Doğrudan yakalamayı başardı. Nike attı. Yine iki kişi gitti kontrole soktu.
Oo.
Yani Soğukaz da gelecek. Yıldırım patlaması kullanan bir Kerusha var. İlk skoru alıyor. Froyen taraf tanklamaya devam ediyor. Tokas ultisiyle beraber itmeyi başardı rakibini ama bu sefer skoru Kostum alacak. No Name'den bir fanatik çalısı ama Lynch'in işine yaradı.
İlk eşyasını bitirmiş bir Hwei var. Diğer taraftan yine ayakkabı aldığı için.
O Derekli burada bekleyen bir Froy var yalnız birebir de epey hasar vurdu.
Evet.
Kostüm yeteneği tutmayacak ama toteme gidecek orada. Bir ses dalgası denemesi Derekli'nin üzerine <laughs> bırakılan bir tutuştur. Son vuruşta Kerusha'ya gidiyor. Diğer tarafta Froy. Safir'i kovalayacak. Buraya gelen bir Pantheon var.
Oy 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 oy.
Gök kubbenin çöküşüyle beraber.
Safir'i almayı başarıyorlar.
Tokas ittirip gelecektir. Hatta Atat direkt pozisyon aldı. Burada Froy içeri girecek mi? Sıçrayla.
O sıçrayla Froy'e girdi ama çalmayı başaramadı. Doğrudan Derekil'e odaklanacak. Derekil Ejderhanın gazabıyla beraber Froy'u attı. Şok dalgası. İki kişiye isabet etti Safir'in kullandı. Lynch kovalamaya devam edecek. Çünkü uzaklardan gelen bir Hwei ultisi var. İki kişiye tutan bir kontrol zinciri.
Oo.
Orianna ve Lee Sin'i almayı başarıyor Lynch Esports. Sangrot buraya geldi. Ocağın çağrısıyla beraber yalnız kafayı vuramadı.
Oo.
Ornn'un birazcık kafası acımış olsa gerek. Duvara gitti o kafa. Çok da mutlu gözüküyor.
Evet.
<laughs> Parçadan darbe tutmadı yalnız Nike'dan.
<laughs> Evet, evet. Evet.
Atat çekmesine rağmen 2000 can.
Bu arada hala
Derekil doğrudan Zeri'ye gidecek çünkü buraya bir ocağın çağrısı gelmiş.
Oo.
Keruşa sıçrasını kullandı. Hop kule altına giren bir Ornn var. Burada hasarları yeterli olacak mı diye bakıyorum. Bitkinliği doğrudan Safir'in üzerine kullandı. Sangrot sabaha kadar tanklar burayı. Pantheon geldi yalnız buraya ultiyle beraber kovalamak isteyebilir Lynch.
Bitkinlik.
Kerusha'nın bitkinliği ne kadar etki ettiyse burada da bitkinlik etki etti.
Evet, kaçtılar. Ve Toakaz ikinci kuleye vuruyor bu arada.
Dediğin gibi Tokas çok rahat bir bitirme avantajını elde etti bu pozisyondan sonra Atat. Yalnız doğrudan üzerine gidebilir Froy. Onda da yarık gökyüzü var.
Alamadı.
Kostum Tookaz'a odaklanırken Atat'ın üzerine gelen bir Volibear var. Ultisini de kullandı. Canı çok az. Bir düz vuruş yeterli olacak. Almayı başardı Atat. Diğer tarafta Tokas. Kötü pozisyonda kostüm üzerine patlayıcı yük bıraktı. Vurmaya devam ediyor.
Oo.
Yalnız burada skor alabilirse işte onun için iyi olabilir. Vurmaya devam ediyor. Yetmedi. Roket atlayışla beraber uzaklaşacak. Sıçrası yok. Arındırı var ama bu oyundan kaçış yok gibi.
Yok.
5-0'da orada geldi Froy. Dakika 18-10 skoru var Lynch'in.
Bu arada şundan bahsetmek lazım. Atat Pyke'la ulti ile skor alamadı henüz.
Bir dakika, Dion X oynayacaklar mı burada? Dediğim gibi henüz bir skor alamadı. Ocağın çağrısını kullanan bir Sangrot var. Doğrudan pozisyona gelen bir Atat. Tutturmayı başardı. Q yeteneğin Dionix'in üzerine gidecekler. Yalnız Ornn'la beraber hasar çok yeterli olacak gibi değil. Pyke'ın ultisini kullanması gerekebilir.
Aldılar.
Kule altına girdiler. Ultiyle beraber alıyor. Yani Reji de zoom yapa yapa Ornn'u izletiyor. <laughs> İnhibitor kulesine vurduğunu. Diğer tarafta Froy kuleyi almayı başardı. Sersemletilen bir Nikeus var. İkinci ejder Lynch'in ellerinde. Dakika 19. 20 saniye sonra çıkacak bir baron mevcut. Nikeus'a vurmaya devam ediyor. Tuokaz yalnız üzerine bir de patlayıcı yük bıraktı. Froy hiç korkusu yok yalnız. Buraya gelen bir Pantheon da var.
Oo.
Ultiyle beraber Sangrot'a odaklanacaklar ön tarafta. Ornn çok fazla hasar alıyor yalnız Keruş'a da vurmaya başladı.
Ama Kerush'un ultisi var.
Dediğin gibi Ornn'u düşürmeyi başardılar pozisyonda. Lynch Esports avantajı elde etti ve Baron çıkacak.
Evet. Ve Baron çıkıyor.
Rakibin tankı yok. Yıldırım patlaması çok etki etti. Orada Zeri'nin kullandığı Atat bir pozisyon kovalıyor arka tarafta.
Her şey gören Baron geldi bu arada. Safir ışından kullandı.
Yan sabitlemeyi başardı. Kostum Tuokaz'ın yarı canını aldı.
Oo.
Atat pozisyon kovalayacaktı ama yalnız Safir'le beraber Atat bir kemik zıpkın kullanımı topu üzerine bıraktı Atat'ın. Diğer tarafta Baron Pit'ini savunmaya çalışıyor Lynch'in kalan üyeleri. İyi bir şok dalgası tek attı Nike sağ dediğin gibi Safir.
Oo, Safir.
Baron 7000 can burada Lynch birazcık dağılmış oldu.
Toakaz düştü.
Tuokaz'ı almayı başardılar arka tarafta Froy ile Kerusha. Doğrudan Safir'in üzerine gidecek. Dionix'in burada hasarına ihtiyaç duyabilir Lynch. İyi bir ejderhanın gazabı geldi ön tarafta. Derekil kendi pozisyonu dışına çıkartabilecek mi diye bakıyorum. Toteme atlayıp çıktı. Baron'u bozdu No Name ekibi.
Evet.
Atat hala bir şeyler deniyor sol tarafta. Bir kemik zıpkın daha gelir mi?
Rakibi iyi oynadılar. En azından Baron oyunlarını iptal ettiler. Orada Tuokaz tabii düşmesi.
Yalnız burada kızgın bir ayı vardı. Oradan üzerine gidecek Atat'ın kostümda.
Evet. Kaçamadı.
Yeni isimlerini güçlendirdikten sonra.
Bu arada Sangot kötü pozisyonda kalabilir. Sıçrası yok.
Dediğim gibi Sangrot çok önde kalabilir. Yerine sersemletmeyi başardı Froy. Devamlı Nike'da bir Manyetik Fırtına var. Doğrudan rakibin tankına odaklanacak. Ocağın çağrısını çağıracak.
Atamayacak.
Sangrot ama kafa atamadan düştü. Diğer tarafta Tuokaz çok fazla hasar alıyor. Son anda bitkinlik geldi üzerine ama düşüremedi. Yalnız Gök Kubbe'nin çöküşüyle beraber gelen bir Dionelux var. 4 kişinin içerisine gitti. Ejderhanın gazabını hiç fena kullanmadı yalnız Derekil. Kuleden de hasar alacak. Üzerine bırakılan bir Atat'tan tutuştur var. Ses dalgasına gelirken korkutmayı başardı Kostum.
Oo. Havada korkut.
Havada ensesinden tuttu Olis'ini. Çok iyi bir refleks geldi Kostum'dan dediğin gibi.
Yani oyunda çok şey oluyor ve bir şey olmuyor gibi değil mi? Yani savaşlar o kadar kıran kırana geçiyor ki.
Hop hop gelir mi? Ulti ile beraber geri dönüşünü bozmayı başardı.
Oo.
Dionix'in üzerine bir ses dalgası gelecek.
Alabilir.
Buraya kadar altında aldı Derekil.
Skor geldi.
Dionix'in üzerindeki Nike Froy doğrudan rakibini sabitlemeye çalışacaklar. Keruş'a da yakın. Derekil'in üzerinde çok fazla hasar var. Kalkanla beraber düşmüyor Volibear. Atat pozisyondan çıkacak. Yalnız Froy'un hiç korkusu yok. Yarık gökyüzü ve Sterak'la beraber üzerine bırakılan bir patlayıcı yük var ama çok fazla canını yakmayacak.
Hiç yok. Şu an oyunun çok önünde gibi Volibear. İki eşyası bitmiş ve yani can yenilemesi inanılmaz fazla. Onun durdurulması gerekiyor.
O yalnız agresif roket atlayışı Kostum sıçrayla kaçacak. Aynı şekilde sıçrayı da kullanan bir burada Tuokaz var. Sıçrayı takip ediyor Atat. Kostum'daki buraya kadar altını Tuokaz'a gidiyor. Tuokaz yine kendine kaynak bulduğu pozisyonda agresif bir roket atlayışı sıçrayla. Yani o aldığı küçük Negatron pelerini 50 büyü direnci veriyor.
Ufaklık.
O kostüm üzerine doğrudan giden bir Atat var.
Sıçraya yok.
Kemik zıpkın tuttu. Işından da geliyor yalnız buraya. Derekil korkutmaya başardı kostüm ama Nike ön tarafta takım arkadaşı korumaya çalışacak.
Oo.
Ses dalgası tuttu üzerine bir de ocağın çağrısı kullanıldı. Bu sefer kullanıldı. Yalnız Manyetik Fırtına iki kişiyi tutturmayı başardı. Nike hala üzerinde hasar tutuyor. Kostüm çok fazla sırada Tuokaz'ı almayı başardı Froy ve Keruş'a. Diğer tarafta No Name'in canı çok az. Dionelux'a bakar mısın? 5 kişiyle yüzleşiyor orada. Gök kubbenin çöküşüyle beraber rakiplerin üzerine gelecek. Birazcık arkada kaldı istediği gibi olmadı ama Froy ile Dionix kovalamaya devam edebilir. Safın üzerine gidecekler. Sersemletilmiş bir Orianna kolay bir skor Lynch için. Derekil toteme kaçıp uzaklaşacak. Diğer taraftan Dionix'u Atat çekip kendisi uzaklaştı.
Evet. Çok zor skor aldılar orada. Custom'ı düşürmekte çok geciktiler.
Çok üzerinde ya Nikeus çok iyi oynadı orayı. Manyetik Fırtına iki kişiye tuttuğu kitle kontrol zinciri. Şimdi 9000 can. Derekil'le Atat buraya oynamak isteyebilir. Custom'ın canı çok az. Burada bir Pyke ultisi fark yaratabilir.
Atat'ın yok ki.
Baron'u bırakacak mı bakalım bu sefer Lynch.
Aldılar aldılar. Baron aldılar.
Dionex'in üzerine bir ses dalgası geldi yalnız. Takım arkadaşları yalnız doğrudan Dionex'in üzerine gidecek. Yalnız bir anda üzerine çullanmayı başardılar. Düşmedi Dionelux. Atat kovalamaya devam ediyor. Diğer taraftan Nikeus da geldi.
Oo, Baron'la düştü.
Yalnız Baron'a düştü <laughs> Dionelux. Skor Atat'a gidecek. 2000 can, 2000, 1800, 1600 zıpkın denemesi, 900, 700, 600, 400 çekmeyi başardı. Freud çalamadı.
Oy oy oy.
21 can da Kerusha'da kalıyor. Atat'tan muazzam deneme. Doğrudan ışınlanı kullandı Kostum. Sangrot'un üzerine gidecek mi diye bakıyorum. Alt koridoru ittirmeye karar verdi.
Evet.
Orta koridorda Nikeus'ta görüş ettirirken Yaz kule altı Sangrot'u yakalamayı başardılar.
Doğru bir hamle.
Üzerine Hwei'den gelen bir ulti, çok fazla hasar verdiler Ornn'a.
Ya bakar mısın?
Yocan Charles yalnız Dionix burada önde yakalanmış olabilir. Kostum çok fazla hasar aldı. Minyonlar geldi. Şimdi yan taraftan gelen bir Atat. Kemik zıpkına yine iyi bir yana adım geldi Nikeus'tan. Dış kuleyi almak isteyecekler. Yalnız Lynch burada çok fazla hasar aldı kuleden. Bir ses dalgası Fro'ya tuttu. Kuleyi almayı başarıyorlar. Arka tarafta zıpkın için bekleyen bir Atat var. Doğrudan onun üzerine yönelebilir Lynch.
Oo.
Sıçrayla beraber dediğim gibi Atat'ın üzerine gelecekler. 5 kişi birden Pyke'ı indirmeyi başarıyorlar. Kerusha'ya giden 7. skor oldu bu.
Evet.
Atat burada biraz fazla önde yakalandı. Bir kemik zıpkın atarım.
Evet.
Gel gitle kaçarım.
Savunma yapıp olabildiğince kaynak almanız gerekiyor. O kulede yere gelirse bırakacaksınız. Ejderi de bırakıp.
Froy burada yakalanabilir yalnız.
Evet.
Çok tank dedik bakalım.
Froy mu? O yakalacak.
Burada sınanacak mı? Yalnız dediğim gibi roket atlayışını kullan. Tuokaz aktif bir şekilde kostümün üzerine hasar bırakacak.
Oy.
Yalnız almayı başardı ama buraya gelen bir de Zeri var. Keruş'a vurmaya devam ediyor. İkinci skoru da alacak. Üçüncüyü de alıyor. Ön tarafta sadece Froy'a tuttu. Yarı canını aldılar Froy'un. Hop, Nike Usta kitle kontrolü uygulamayı başardı Sango. Takım arkadaşları kovalamaya devam ediyor. Diğer taraftan yalnız Dionix vurmaya devam edecek. Yıldırım patlamasını tekrardan kullandı. Keruş'a rakibin üzerine gidecek. Çok iyi bir kitle kontrol uygulaması. Atat'ı alacaklar. Şok dalgasıyla beraber zaman kazanmaya çalışıyor Safir. Tuokaz'ı çok fazla hasar vermeyi başardılar. Kule altında ilk önce Safir'i, sonrasında Tuokaz'ı.
Evet.
Sadece Atat hayatta. Diğer tarafta da Derakil Nikeus'la birebir yapıyor. Onu geri dönüşünü bozacaklar. Nexus kulelerini almayı başardılar. Yalnız Atat Dionix'in üzerine bir tutuştur bıraktı. Bir zıpkınla beraber alabilirim diye skora bakıyorum. Tutturmayı başardı. Yalnız döndüğü yerde Dionelux.
Aldı mı? Yok.
Sen mi beni alıyorsun? Ben mi seni? 7-0-16 bir Froy. 11-1-8 bir Keruş'a. Az önceki karşılaşma 35-36. dakikada bitmişti. Benzer bir senaryo 33. dakikada Lynch bitirdi. Yalnız uzun bir süre Lynch'in kontrolündeydi bu karşılaşma. Ben Lynch'ten bunu çok görmedim son dönemde.